İyi günler değerli BEFOZ kanalı takipçileri. Matematiksel işlemler başlığı altında bugün dairenin çevresini ve alanını bulmaya yönelik bir işlem yapacağız. E, dairenin çevresini bulmak için formülümüz e, çevre formülü iki tane pi çarpı r şeklinde, yani iki sayısıyla pi sayısını çarpacağız ve yarı çap olan, yani şuradaki çemberin e, şuradaki ucundan ortasına kadar olan kısmını çarpacağız ve çevreyi bulacağız. E, dairenin alanını bulmak için ise iki e, sayısıyla pi sayısını çarpıp aynı şekilde r'nin de, yani şuradaki yarı çapında karesini almak suretiyle e, e, dairenin alanını bulacağız. Öncelikle dairenin çevresini ya da çemberin çevresini, şu an içerisi boş olduğu için çemberin çevresini bulmaya çalışalım. E, R diyelim. Daha sonra burada e, R dedikten sonra pi sayısını da burada nerede yazabiliriz? Ekle diyeceğiz burada simge kısmından, burada hazır en son kullandığım için burada var. Ekle diyeceğim ve burada bir e, neyim var? Bir pi işaretim var. E, pi ne alacağız? üç virgül on dört alacağız. Daha sonrasında R'yi de ne yapalım? Burada beş alalım. Buradaki çevreyi hesaplamak için çevre diyeceğim, eşittir diyeceğim. Formülümüzden hareket ederek iki diyeceğim. Çarpı diyeceğim. Çarpıyı kullanmak için ne yapıyorduk? Yıldızı kullanıyorduk. E, iki pi. iki yazdıktan sonra pi buradan alıyorum. Çarpı diyorum. R'yi de buradan alıyorum ve Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi ne yapmış olduk? Ee, pi çarpı iki pi çarpı R'den bunun çevresini üç virgül otuz bir virgül dört bulduk. Buradaki birimi e, santimetre olarak düşünecek olursak yarıçapı beş santimetre olan bir çemberin çevresi otuz bir virgül dört e, santimetre olacak. Burayı iki yaptığımız zaman on iki virgül elli altılık gibi bir değer çıkacak. Bu çemberin çevresini bulmaya yönelik olarak yapmış olduğumuz işlem. Bir de dairenin alanını bulmaya çalışalım. Aynı şekilde buradakilerin aynısını buradaki değerleri alalım. Buraya yapıştıralım. Daha sonrasında alan diyelim. Eşittir diyelim. Buradaki formülü tekrardan silelim. Ee, yine aynı şekilde alanı bulmak için eşittir diyeceğiz. ikiyi zaten sabit tutuyoruz. Formül pi çarpı r kare olması gerekiyordu. Alan içinde şuradaki ikiyi silelim. Pi çarpı r kare olacaktı. Düzeltelim onu da. Eşittir diyeceğiz. E, pi'yi buradan alacağız. Çarpı diyeceğiz. E, r kare alabilmek için parantezimizi açacağız. Daha sonrasında buradaki r'yi seçeceğiz. Shift'i basılı tutmak suretiyle üçe basacağız. Daha sonrasında ikiye basacağız ve parantezimizi kapatacağız. Hatırlarsanız e, Excel'de sayıların üstünü almak için birinci sayı olarak bu tabandı.
E, şapka işaretini koyduktan sonra iki yazdığımız zaman bunun karesini almış oluyoruz. Enter'a bastığımız zaman on iki virgül elli altı birim kare şeklinde bir alanımız oluyor. Şuradaki e, al, e, karesini alma işlemini bir daha yapalım. Eşittir diyoruz. Buradaki sayının karesini alacağız. Buradaki sayıyı seçiyoruz. Shift'e basılı tutmak suretiyle üçe bastıktan sonra ikiye bastığımız zaman şapka işaretimiz ortaya çıkacak. Enter'a bastığımızda gördüğünüz gibi ne yaptı? ikinin karesi dört, ikinin ya da dokuzun karesi seksen bir şeklinde ne yapıyor? Karesini almış oluyor. Tekrardan formülümüze gelelim. bir diyelim. E, yarıçapı bir santimetre olan bir e, dairenin alanını bulmak istediğimiz zaman e, pi çarpı r kareden e, üç virgül on dört birim kare olarak çıkıyor. Bunu iki yaptığımız zaman e, on iki virgül elli altı. Buradaki sayıları değiştirdikçe formülümüz uygulanmak suretiyle buradaki dairenin alanı otomatik olarak bulunmuş oluyor.